Buraya ilk geldiğim zamanlar çok fazla Türkiye'deki ailelerimize bir şey olursa ve hemen onlara ulaşamayacağımız fikrine kapıldım. Bu beni bayağı anksiyetik olarak tetikledi. Çünkü biz buraya geldikten bir süre sonra Balıkesir'de bir deprem oldu. Ve eşimin çoğu akrabası Balıkesir'deydi. İstanbul'da da deprem oldu aynı şekilde. Ve İstanbul'da en son olan büyük depremde, yani hissedilen depremde ben de İstanbul'daydım ve bizim ev zangır zangır sallanmıştı. Zaten onun şokunu ben atamamıştım. Onu da duyunca böyle bir boşalma yaşadım. İşte eğer ailelerimize bir şey olursa biz buradan nasıl onlara hemen ulaşacağız? Cep telefonları çekmiyor herhangi bir şey olduğunda. Böyle anksiyetik olarak beni tetik tetikledi. Hani hatta Türkiye'ye geri dönmeyi bile düşündürttü bir ara. Ama geri dönsem ne yapabilecektim? Belki o depremde bize de bir şey olacaktı, bilemiyorum. Bunlar zor geliyor. Zor süreçlerden biri dediğimiz gibi. Hiçbir şey kolay olmuyor. Her şey çok korkutucu. Çünkü yeni olan ve bilinmez her şey çok korkutucudur aslında en başından beri. Sonrasında dediğimiz gibi işte alıştım. Heyecan almaya baktım artık. Ve tatilden sonra daha iyi bir enerjiyle geri döndüm. Aslında bir refresh olduk ikimiz de.